Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir halka arzla karşınızdayız yine. Evet, ilk önce halka arz nedir? Kısaca bahsedelim. Belki videoyu yeni izleyenler veya halka arza ilk defa katılanlar vardır. Öncelikle yasal uyarımızı yapalım. Karşınızda şu an yasal uyarı var gördüğünüz üzere. Yani bahsettiğimiz hiçbir şey burada yatırım tavsiyesi değildir. Nedir bunlar? Al ya da sat demiyoruz. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Tamamıyla size ait. Almak, satmak size ait arkadaşlar. Evet, halka arz nedir? Kısaca ondan bahsedelim. Halka arz bir şirketin paylarının borsada işlem görebilmesi için payların satılacağının ilan edilmesi ve tüm yatırımcılara pay satın alma yoluyla hissedar olma şansını sunmaktır. Yani bu ne demektir? Yani şirkete ortak oluyorsunuz. Belli bir kısımla ortak oluyoruz anlamı taşınabilir. Evet, şirketlerin finansman kaynağı ile likitte kurumsallaşma, tanıtım ve itibar sağlamak amacıyla halka açılırken halka arz ile şirket sahiplerinin sahip oldukları payların satış yapabilme olanağı da elde etmektedir. Yani bazı şirketlerin borçları var. Borçları kapatmak için halka arzı olabilir veya işte daha da büyümek için, ekstra yatırımlar yapmak için de halka arz oluyor diyebiliriz. Evet, zaman zaman şirketler bu şekilde halka arz oluyor arkadaşlar. Şimdi bahsedeceğimiz Özsu Balık. Daha önce de Alfa Solar Enerji'den bahsetmiştik. Talepler oldukça fazla oldu Alfa Solar Enerji. Beklentilerinin çok çok üstünde. Özsu Balık'ta ise yine bundan daha fazla olması bekliyoruz. Tabii ki bunlar kesinlikle kesin bir bilgi değil. Sadece beklenti içerisindeyiz. Oldukça yüksek olacak gibi. Alfa Solar'a baktığımız zaman çok çok iyi gidiyor. İşte ben mesela katılım sağladım. Pazartesi günü bakalım nasıl bir açılış gerçekleşecek. 2-3 gün boyunca tavan tavan gitti. Karlar iyi, güzel kazandırdı. Allah bereket versin. Şimdi size Özsu'dan bahsedelim biraz arkadaşlar. Özsu Balık halka arz oluyor. Şirket öncelikle kısaca bahsedelim. Bu şirket nedir? Ne iş yapar? Neyle ilgilenir? Evet, adından da anlaşılacağı gibi daha çok balık üzerine gıda şirketi diyebiliriz. Gıda şirketi olarak karşımıza çıkan Özsu Balık, balık üretimi yapan bir tesis olarak görülmektedir. Türkiye'nin önde gelen firmalar arasında yer alan Özsu Balık 4 kıta ve 50 ülkede tanınıyor. Yani sadece Türkiye'de değil arkadaşlar, bakın. Uluslararası bir şirket, farklı ülkelerde de faaliyet gösteriyor. Bu da bizim için aslında bir avantaj, büyük bir şirket diyebiliriz. Evet, balık ihracatı ile adını duyuran şirket oldukça dikkat çekiyor. Satışa sunduğu çupra ve levrek ile çok konuşulan Özsu Balık halka arz işlemleriyle büyüme yoluna gitti. Büyüme odaklı gelişmesini sürdüren şirketin halka arz işlemleri SPK tarafından onaylandı. Yani şu an itibariyle onaylandı arkadaşlar.
Evet, devam edelim arkadaşlar. Özsu Balık halka arz sonrası hangi pazarda işlem görecek? Şu an itibariyle soru cevap şeklinde gidelim. Hem de akılcı kalıcılığı artar hem de aklınızdaki soru işaretleri gider. İşte 11 Kasım 2022 tarihinde onaylanan halka arz işlemleriyle birlikte firma 22-23 Kasım tarihlerinde talep toplama işlemi gerçekleşecek. Evet, sorumuza bakalım. Özsu Balık halka arz sonrası hangi pazarda işlem görecek? Şirket ÖZSUB koduyla karşımıza çıkıyor. İstanbul ana pazarda işlem görmeye başlayacak. Yani Borsa İstanbul ana pazarda işlem görecek. İşte hangi pazarda işlem görecek diye soranlar varsa, merak edenler varsa bu şekilde. Özsu Balık halka arzı borsada ne zaman işlem görecek? 28 Kasım haftasında işlem görmesi bekleniyor. Tamamıyla beklenti. Bakın bu 30 Kasım olur, 30 Kasım olabilir. İşte 29 Kasım olabilir. Bu nedir? Tamamen beklenti, belli değil tam. Fakat 28 olarak bekleniliyor. Özsu Balık halka arz edilen paylar ne zaman hesaba geçer? 23 Kasım'da yine beklenti içerisindeyiz. 24 Kasım'da olabilir. 25 Kasım'da olabilir. Yani tamamıyla bu tarihler arasında da olabilir. Evet, en çok sorulan sorulardan bir tanesi de nedir? Özsu Balık halka arza hangi bankalar, aracı kurumlardan işlem yapılacak? Yani genelde Borsa İstanbul'da işlem yapma yetkisi bulunan tüm banka ve aracı kurum üzerinde halka arza katılım sağlanabilir. Örnek verelim. Ziraat Bankası mesela Z Borsa uygulaması var. Yine Z Borsa hesabı açarsanız buradan katılım sağlayabilirsiniz. Veya işte Türk Ekonomi Bankası. Yani çoğu bankada borsa işlem yaptırmaya izin veriyor. Siz de herhangi bir bankadan gidip bir hesap açabilirsiniz. Gene Google Play üzerinden uygulamalar var. Bu uygulamaları da yükleyerek rahat bir şekilde takipte bulunabilirsiniz. Evet, Özsu Balık halka arz büyüklüğü nedir? Özsu Balık'a ait baktığımız zaman 20 milyon adet pay satışa sunulacak. Yani baktığımız zaman ideal diyebiliriz. Zaten talepler çok çok fazla. Yani kişi başı lot sayısı gittikçe azalıyor. Çok sayıda insan talep gösteriyor. Artık borsa yeni halka arzlarda özellikle bayağı bir talep artmaya başladı. 20 milyon adet hatta az bile diyebiliriz. Tabii kişiden kişiye de değişiklik gösterebilir. Baktığımız zaman gerçekten az lot sayısı. Payların tamamını satış gerçekleşmesi halinde halka arz büyüklüğü 153 milyon 800 bin TL'ye ulaşacak. Evet, T1, T2 bakiyeler kullanılabilir mi? Gene en çok sorulan soruların arasında halka arzda T1, T2 kullanabilir. Yani hisseyi satıp ertesi gün alabilirsiniz. Herhangi bir hisse, işte borsada hangi hisseniz varsa Borsa İstanbul'da onu satıp buraya başvuru yapabilirsiniz eğer nakitiniz yoksa diyebiliriz. Evet, Özsu <clears throat> Balık halka arz kodu ÖZSUB demiştik.
Özsu Balık halka arzı ne zaman? 22-23 Kasım dedik. Genel bir toplamak gerekirse şöyle bir bakalım. Salı çarşamba günü gerçekleşecek. Özsu Balık halka arzı eşit mi oransal mı dağıtımı? Bu da çok sorular arasında. Bunu da eşit olarak bilmemiz lazım. Alfa Solar Enerji ise neydi? Oransaldı. Bu eşit. Muhtemelen buna talep daha da artacak bence. Özsu Balık halka arz fiyatı nedir? 1 TL nominal değerinin payı fiyatı 7 lira 69 kuruş. Bu da gerçekten ideal diyebiliriz. Evet, halka arz başvurusu SPK tarafından onaylanan Özsu Balık 20 milyon adet payını 2 iş gün süreyle satışa çıkaracak. Şirket paylarının halka arzı Gedik Yatırım tarafından borsada satış, sabit fiyatla talep toplama ve satış ve en iyi gayret aracılığıyla yönetimiyle borsa birincil piyasada gerçekleştirilecek. Yani burada baktığımız zaman Gedik öncülük yapıyor. Fakat biz diğer banka uygulamalarından veya bankadan, çeşitli aracı kurumlardan da satın alabiliriz. Halka arza girebiliriz. Evet, genel olarak şöyle bir topladığım zaman bilmem gereken halka arz tarihi 22-23 Kasım 2022, halka arz fiyat aralığı 7 lira 69 kuruş. Dağıtım yöntemi ise eşit. Paya baktığımız zaman 20 milyon. Aracı kuruma baktığımız zaman Gedik Yönetim Menkul Değerler Anonim Şirketi, BIST kodu Özsu, pazar ise ana pazar. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kısa bir video çektim. Yine sorularınız olursa yorum kısmından sorabilirsiniz. En kısa sürede cevaplamaya çalışacağım. Herkese bol kazançlar diliyorum. Kanalıma abone olabilirsiniz, takip edebilirsiniz. Dinlediğiniz için tekrar teşekkürler. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.